Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı oyuncu Gecenin Ucunda dizisinin başrol oyuncusu Neslihan Atagül'den yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Zahmetimize değer yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Kanalımı izlemede kalın.